Daha doğrusu ünlüler takımdaki bir yarışmacıyla alakalı. Ünlüler takımıyla alakalı. Daha doğrusu ünlüler takımdaki bir yarışmacıyla alakalı. Arkadaşlar biliyorsunuz Aycan bugün doktor kontrolüne alındı. Ve biliyorsunuz bariz bir sakatlığı da bulunmamakta. Kontrol amaçlı alındı. Ve açıkçası şu anda net bir şey söyleyememekle birlikte Aycan konusunda çok iyimser değilim. Daha bir hafta önce söylemiştim hatırlarsanız. Dünyanın en zor yarışması diye ve bu seneki şartlarında ne kadar zor olduğunu seyircilerimiz de çok iyi görüyorlar. Belki içime doğdu bilmiyorum. Ama herkesin bu şartları kaldırabileceğine, All Star olmanıza rağmen diyorum, herkesin bu şartları kaldırabileceğinden emin değilim. Ve şu an için söylüyorum, kesin olmamakla birlikte kendisi buna karar verecek. Aycan'ın Survivor'ı bırakması söz konusu. Yakın zamanda bununla ilgili haber alacağız.